Evin nerede senin?
Hadi nefes al. Ver biraz daha su ver.
Tunç.
Ne oldu Hakan abi?
Gel kardeşim gel. Konuşuruz gel.
Babamın bir şey oldu.
Senden başka babanın derdi mi var aslanım? Merak etme. Hadi gel.
Tunç ya. Ali abi bulduk Tunç'u. Tamam abi biz geçiyoruz.
Atla.
Yapma şunu abi ya. Bırak işte.
Var mı haber?
Hakanlar bulmuş abi, getiriyorlar.
Ne olmuş? Düşüp kalmış mı yerde?
Yok. Yürüyormuş ama yine de ihtiyatan hastaneye götürmüşler.
Kullanmış mı? Ha? Kullanmış değil mi?
Ee,
Ulan, ulan yine kullanmış ya.
Mesut, başka bir mesele daha var. Yine Tunç'la ilgili. Yani sırası değil biliyorum ama...
Söyle artık Selin. Daha kötü ne olacaksa söyle hadi hadi.
Bugün satıcı şüphesiyle aldığımız kız Diyar. Tunç'la telefonda konuştuğunu tespit ettik.
Bir ifadeyi alacağız Tunç abi.
Garibi içeri koysana.
Gel.
Babanın senin için yaptıklarını düşünüyorum. Sonra bir de sana bakıyorum. Aklım almıyor. Böyle mi teşekkür ediyorsun ona? Yakışmıyor Tunç. Hiç yakışmıyor. Hiç.
Hadi Tunç gel aslanım. Nasıl yapıyorsun aslanım? Niye, niye? Ne derdin var da çözemiyorsun ha? Gel bize danış. Ne oluyor o şeyleri kullanınca?
Babamdan önce sen mi girişiyorsun Hüsnü amca? Sıraya mı bindirdiniz? Ne bu ya?
Yok sıramın oğlum. İyiliğin için diyeceğim ama onu da anlamayacaksın. Baban kapıda bekliyor. Çıkıyorsun hadi.
Bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim baba? Söyleyecek söz mü kaldı?
Oğlanla ilgili ne lazımsa yapacağız. Korkutacağız gerekirse. Aklını başına getireceğiz, merak etme.
Ha, ne korkması baba? Neler geldi başımıza, hala korkmuyorsa gidip bile bile... Ee, ama neyse baba, sahiden konuşacak halde değilim, ne olur. Hmm, geç geç.
Sen de git istersen.
Yok yok, gerek yok. Haber verirsiniz işte, geliriz biz.
Çekil oğlum ya. Çekil. Ya baba bak şuna ya. Yemek mi istiyor, su mu istiyor, dayak mı istiyor? Ver sussun ya. Kafam zonkluyor zaten.
Tunç yeter!
Ya ne var ne? Ne yeter ne?
Sen kimsin lan? Kimsin sen?
Bak nutuk çekeceksen hiç dinleyecek kafada değilim baba. Yeterse yeter, ne yapalım?
Kimsin lan sen?
Vur bir tane daha. Vur hadi vur! Vur!
Kimsin lan sen?
Vur lan!
Kimsin sen? Kimsin? Ne zaman böyle oldun lan? Ne zaman? Ne zaman böyle oldun? Lan gerizekalı. Ben ne yaptım lan sana? Ne yaptım lan ben sana? Ömrümü verdim lan. Ömrümü verdim sana. Kalk kalk. Kalk ulan. Kalk. Gel buraya. Buraya gel. Al bunu, beni vur lan. Vur beni artık. Gebereyim ulan. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Ya sen beni öldüreceksin ya ben seni. Böyle mi olalım lan? Böyle mi olalım? Böyle mi olalım? Ha?
Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün.